Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi altı Pazar günü, yirmi altı Ocak Pazartesi gününe bağlayan gece ve gündem son derece yoğun. Rusya-Ukrayna savaşı bir taraftan bütün şiddetiyle devam ediyor ve diğer taraftan da diplomasi süreci epey hızlanmış durumda. Bu arada evet, videolara bir süre epey ara vermiştim. Bundan ötürü yine sizlerden özür diliyorum. Fakat şunu da söylemem gerekiyor ki özellikle yılbaşından bu yana Kiev'e düzenlenen ağır bombardımanlar sonucunda Kiev'in elektrik sistemi tamamen felç oldu. Burada yaşayanlar bilecektir, e, biliyordur. E, yani bir taraftan ısıtma sistemi felç olmuş durumda. Yani dışarıda e, bazen eksi yirmiye yakın soğuk varken evde kaloriferlerin çalışmaması ve elektrik olmadığı için aynı zamanda e, ısıtıcıların da çalışmaması tabii ki bir felaket. Yani birazcık zor oluyor o şartlar altında yaşamak ve bir de e, bu yoğun saldırılar sonucunda mesela eskiden elektrik kesintisi grafikleri vardı. Yani Ekim ayında başladı tekrar Kiev'de böyle elektrik kesintileri, fakat günlük olarak yayımlanıyordu. İşte yarın şu saatler arasında elektrik verilmeyecek diye siz de işinizi planlarken ona göre planlayabiliyordunuz. Mesela ben dışarıdaydım bugün böyle göçebe gibi. Çünkü akşam saatlerine kadar evde elektrik yoktu. Eve geldim, aa bir de baktım elektrik var ve şu anda hemen hızlıca videoyu yapıyorum. Çünkü bu elektriğin de ne zaman gideceği belli değil. O nedenle bu tarz olaylar var ve bu arada konuya girmeden önce son olarak şunu söyleyeyim. Ben yine de konularla ilgili olarak Ukrayna ile ilgili, Rusya ile ilgili, Doğu Avrupa'daki gelişmelerle ilgili anlık değerlendirmelerimi X hesabımda daha hızlı yapıyorum. Oradan beni takip etmenizi özellikle tavsiye ederim. Deniz Berktay, Avrasya Haber diye şeyden X'ten bulursunuz. Ben zaten X hesabımın linkini de hemen videonun altında paylaşacağım sizinle. Evet değerli izleyenler, şimdi bu Birleşik Arap Emirlikleri'nde bu geride bıraktığımız iki gün içerisinde yirmi üç Ocak ve yirmi dört Ocak tarihlerinde Amerika, Rusya ve Ukrayna heyetleri bir araya geldiler ve iki gün boyunca iki gün süren görüşmeler yaptılar. Peki bunların sonucu ne oldu derseniz şunu söyleyelim. Bir kere görüşmenin en önemli bir sonucu tarafların ilk defa bu şekilde bir araya gelmiş olması. Fakat tabii şunu düşünelim. Amerika'da Trump bundan yaklaşık bundan bir yıl önce başkanlık koltuğuna oturmuştu ve ben başkanlık koltuğuna oturduktan sonra yirmi dört saat içinde bu işi çözeceğim, Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğim demişti. Aradan koskoca bir sene geçti. Daha yeni tarafları şöyle bir araya getirebilmiş durumda. Dolayısıyla bunların bir araya gelmiş olması bile büyük bir başarı olarak görülüyor. Diğer taraftan Ukrayna'nın özellikle bu görüşmede elde etmek istediği sonuç en azından enerji hatlarına yönelik ya da enerji tesislerine yönelik saldırılarda bir ateşkesin yapılması idi.
Çünkü bir taraftan Rusya Ukrayna'nın bütün enerji hatlarına, enerji altyapısına hava saldırıları düzenliyor. Ukrayna'da Amerika'dan aldığı HIMARS füzeleriyle mesela önceki gece Rusya'nın Belgorod kentini felç etti füze saldırısıyla. Ayrıca Rus işgali altındaki Ukrayna topraklarında bazı yerleri yine felç etmiş durumda. Mesela Mariupol'de bütün elektrik sistemlerinin gittiği konuşuluyor. Ayrıca yine Rusya'daki çeşitli petrol tesislerini vuruyor. Bryansk'ta vesairede, Penza'da bulunan petrol tesisleri, rafinerileri Ukrayna İHA'larının veya daha yakın menzilde olanlar Ukrayna'nın füzelerinin hedefi oluyor. Zelenski en azından bu konuda bir anlaşma sağlayalım demişti. Fakat bu en azından bu hafta sonu, bu geride bıraktığımız iki gün içinde yapılan müzakerelerde Ruslar buna onay göstermedi. Zaten yirmi üç Ocağı yirmi dört Ocağa bağlayan gece, yani müzakerelerin birinci gününü ikinci gününe bağlayan gece Kiev çok yoğun bir Rus hava saldırısına maruz kaldı. Ayrıca hemen ertesi gecede Ukrayna bir cevap verdi Rusya'ya. Dolayısıyla bütün bu karşılıklı hava saldırıları burada bir anlaşmanın olmadığını gösteriyor. Onun dışında işin içinde tabii çetrefilli çok sayıda husus var. Burada görüşmelerdeki ana konunun Ukrayna'nın Donbas bölgesinden Ukrayna kuvvetlerinin tamamen çekilmesi konusu idi. Görüşmenin ana konularından biri, fakat birincisi bu konuda anlaşma sağlanamadı. Bu arada önümüzdeki haftada bir Şubat Pazar günü önümüzdeki hafta ikinci tur müzakereler düzenlenecek yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Amerika'nın bu konuda bu arabuluculuk konusunda inisiyatifi ele aldıklarını görüyoruz. Ee, ve e, bu müzakere belki önümüzdeki haftaki müzakerelerde e, taraflar biraz daha taviz verebilir. Fakat taraflar birbirine tabii önümüzdeki hafta daha fazla taviz verdirebilmek için büyük bir ihtimalle bu hafta karşılıklı saldırılarını epey yoğunlaştıracaktır. Ve e, burada e, bu e, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki müzakerelerde e, özellikle ele alan konulardan biri işte hani Donbas bölgesinden Ukraynalıların tamamen e, Ukrayna kuvvetlerinin tamamen çekilmesiydi. E, hemen şunu açıklayalım. Donbas bölgesi dediğimiz yer Ukrayna'nın Donetsk ve Lugansk illerinden oluşuyor ve Lugansk ilinin yüzde doksan dokuzu en az, hatta neredeyse yüzde yüzü tamamı Rusların eline geçmiş durumda. Donetsk ilinin ise artık yüzde seksenden fazlası Rusların elinde bulunuyor ve Ukrayna kuvvetlerinin denetiminde, Ukrayna hükümetinin denetiminde bulunan yerler başlıca Slovyansk gibi, Kramatorsk gibi ve Konstantinivka kısmen, gerçi orada da Konstantinivka eteklerinde de çatışmalar sürüyor. Bu tarz yerler. Fakat bu konu Rusya'nın ateşkes için öne sürdüğü şart. Yani savaşın bitmesi değil. Rusya diyor ki siz bizim ateşi kesmemiz için önce asgari olarak şunları, şu şartları yapın diyor. Barış içinse ayrı teklifleri, ayrı talepleri olacak Rusya'nın.
Ve Rusya her şeye rağmen kara savaşlarında biraz daha güçlendikçe taleplerini artırmaya başladığını görüyoruz. Kaldı ki mesela Rus yayın organlarına baktığımız zaman, İzvestia gazetesine de baktığımızda onlar da söylüyor. Rusya son dönemde savaşın ilk zamanlarında Ukrayna'dan böyle resmi talepleri vardı. Ukrayna'nın Nazizm'den arındırılması diye kastettiği Ukrayna'daki Rus karşıtı iki bin on dörtten beri egemen hale gelen Rus karşıtı resmi ideolojinin Ukrayna'da kaldırılması, Ukrayna'da tekrar Rusya'ya dost bir havanın yaratılması, bundan bahsediyor. Yani bu tarz talepleri uzunca bir süre Rusya gündeme getirmiyordu, tekrar gündeme getirmeye başladı. Ayrıca Ruslar açıkça şunu söylüyorlar. Ukrayna'da Rusça konuşanların Rusçanın statüsü tekrar ayrıcalıklı hale getirilinceye kadar, yani Rusça resmi dil olsun denmiyor fakat tekrar Rusça'ya eski imkanları, imtiyazlarının verilmesi, ayrıca Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna koluna e, imtiyazların, yani Ukrayna e, Rus Ortodoks Kilisesi'ne Ukrayna'da uygulanan e, takibatın, kovuşturmaların vesaire kaldırılması. Bu tarz Rusya'nın talepleri var ayrıca barış konusunda. E, şimdi e, Ukraynalı uzmanlara da baktığımız zaman son bir iki gün içerisinde hiç de öyle iyimser bir hava içerisinde olmadıklarını görüyoruz. Yani lay lay lon barış geliyor havası içerisinde değil. Ukrayna'daki batı yanlısı çevreler özellikle e, ve İngiltere'nin de bu havadan rahatsız olduğunu görüyoruz. Bu arada e, Rus yayın organlarına da baktığımız zaman, mesela Moskovski Komsomolets gazetesine de baktığımızda orada bir Rus askeri uzman şunu söylemişti. Ukrayna yakında yeni bir lokal bir karşı taarruza hazırlanıyor diye, özellikle ilkbahar aylarında böyle bir taarruzun olacağını söylüyor ve şunu söylüyor. Ukrayna şu anda yedekte bazı askeri kuvvetler bulunduruyor. Bunlarla yeni bir taarruz yapacak diyor ve gerçekten de Ukrayna Başkomutanı Oleksandr Sırski geçtiğimiz günlerde şunu söylemişti. Ukrayna yakında bazı karşı taarruzlara hazırlanıyor demişti. Dolayısıyla şimdi e peki öyleyse ne demeye müzakere masasına oturdular? Birkaç neden söyleyebiliriz. Birincisi, Ukrayna tabii ki özellikle enerji alanında en azından acil ateşkes olmasını istiyor. Çünkü Kiev'de hayat felç olmuş durumda. Bu arada altı yüz bin kişi bu ay içerisinde Kiev'den ayrıldı. Başka yerlere, başka şehirlere göç etti. Kiev'deki bu altyapı faciasından ötürü ayrıca Kiev Belediye Başkanı durum daha da kötüye gidebilir diye Kiev'de yaşayanları uyarıyor. Ee, tabii Ukrayna bir bunu sağlamaya çalışıyor. Ee, Rusya Amerika'nın yoğun baskıları altında ve tabii bir de şu var. Rusya eskiden bu konuyu birebir Amerika ile denk olarak görüşmek istiyordu. Şimdi Amerika, şimdi ise Amerika böyle adeta arabulucu gibi, yani biraz tepede duruyor ve Rusya ile Ukrayna'yı siz gelin barışın diyor. Yani Rusya'nın şu anda o konuma gelmesi bile aslında e, önemli bir taviz ve e, Rusya şu anda E, tabii e, biraz e, Trump'ın e, tepkisinden de çekindiği için ayrıca şu anda e, Amerika'nın dikkati yakında tekrar Orta Doğu'ya dönmek üzere. İran tekrar İran konusu kaynamaya başladı. E, dolayısıyla şu anda Rusya açıktan Amerika'ya karşı çıkmak istemiyor. Dolayısıyla orada tarafların durumu biraz dostlar alışverişte görsün mantığı idi. Yoksa şu anda hem Rusya'da ilk fırsatta kara savaşlarını ve hava savaşlarını şiddetlendirme çabasında, planında bunu görüyoruz açıkça. Kupyansk tarafında mesela tekrar durumu kendi lehine çevirmeye çalışacak. Donbas ve Zaporojye tarafında tekrar durumu kendi lehine çevirerek barış masasına oturmak isteyecek. Yani eğer isteyecekse. Ukrayna ise şu anda tabii ki durumun daha kendi lehine dönmesi çabası içerisinde. Dolayısıyla bu müzakerelerden şu anda acil bir yani iyi sonucu beklemek biraz erken olacak. Evet, ben gelişmeleri önümüzdeki günlerde farklı boyutlarıyla aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.